Sabah beyaz çayım kalmamıştı. Şimdi gidip aldık. Son gücümüzü kullanarak o küreyi orada bırakıyoruz. Bir dahaki getirdikleri pislikleri.
Yusuf, kapat beni dinle.
Onun derdini dinledik. Şimdi bizim derdimize. Bu stalkingler burnumu uzatır uzatmaz yok oldu neredeyse. Fakat bitti anlamına gelmez. Uzaktan takip var. Söylediğim gibi her yerde bir gözetleyicileri oldu belli. Daha önce çektiğim o düşen yaşlı önden kedi yolunu keserek bacağını kırarcasına oradan geçtim. Ben daha oraya varmadan çıkmıştı birisi. Hem kapının girişine hem kaldırımlara yem döküyordu. Sonra Üsküdar'a vardım. Ee, oradan bir marketten çıktığım zaman, marketten dediğim aktar, karşıma kim çıktı? Buraya penceremin önüne hayvanını getirip müthiş sesle havlatan davacım. Beni sanık eden kocasıyla beraber. Böyle uzaktan hareketleri devam ediyor. Dün de balkona çıktım. Tam gireceğim. Her zaman burada buraya dadanan burnumu uzatır uzatmaz. Akşama doğru. Bu sefer ikindi vakti. Köşeden fırladı fakat uzaktan. Size söylüyorum, bunların her yerde gözetleyicileri var. Bu bir tarikat işidir. Şeytan dininizi ele geçirmiştir. Can dost, onu da Allah yarattı. Allah'ın kulu, Allah'ın halkı, ümmeti diye saptırmışlar sizi. Evladımız, çocuklarımız diye.
Boklarla dininize girmiştir bunlar. Boklarla, sineklerle. Tam bir şeytan işi. Hangi tarikatın işi bu? Tarikatta olanlar kendileri bilir. Diğer tarikatlar da bilir. Tahminen. Belki de aynı düdüğü çalıyorlar. Şeyhlerini Allah'tan üstün tutan tarikatlar. Ve bu işlemlerin arkasında öyle bir şeyh var ki <laughs> anasıyla sitelerde öyle bir şeyhleri var. Evet. Bilmiyorum kaç kişi bu tarikatlara dahil. Fakat boğazınıza kadar boka batmış durumdasınız. Bok bataklığına. Biraz çıkması güç olacak. Zoonoslu bok. Katil boku. Ezan okurken tekrar. Hiç beklemiyordum. Hiç saate bakmadım. Böyle çoluk çocukla beraber çocuklarını ufak yaştan bu şeyleri yetiştirerek böyle bir boka battınız. Evet, şimdi gidin e, pisliğe secde tutun. Ben kıblemi neredeyse temizledim. Uğradıkları an çekip yayınlarım. Görürsem eğer. Çünkü dışarı bakmıyorum genelde. Şeytan yüzlerini görsün diye. Şeytandan önce Allah görsün yüzlerini. Hak ettikleri yeri göstersin. Evet. Başka nasıl bir cevabı olabilir ki? Bu şeyleri ben her gün her gün her gün yayınla. Onlarca pislik üst üste sıçmışlar gibi. Besbelli plase. Hasta kanser etmek amaçlı. Ve ben suçlanıyorum. İftiralarla, kumpaslarla. Ve yetkililer arka çıkıyor. Bir hoş desem pencereme polisler davranıyor. Videolarımı sildirmek istiyorlar. Evet.
Anında bir tane gelip besliyor. Hiç şaşmaz. Bana göstere göstere. Sırt çantası dolu yemle dolaşarak. Ordu var. Tarikattır bunlar be. Şeytanın tarikatı. Ve Müslüman kılığındadır. Çoğu böyle türbanlısı var, sarıklısı var. Onları da gördük. Tümü de sitelerde sayfa açmış. Hayvanlarıyla beraber. Ezan okurken yanlış bir şey söylediğimi düşünmeyin. Normal şeylerden bahsediyorum ben. Sosyal medya hesapları gibi. Hayvanlarla beraber. Diğer şeylere girmiyorum. Günahtır. Şimdi burada otururken köşeden uzaktan kocası geçti köpeğiyle. Kafatası kırık olan yersen. Hepsi gelecek, turnikeye sıçacak. Neden? Daha önce evimizin önüne. Orada kanallar var. Gece yarısı kamyonlar gönderip oraya sel kadar su akıtıyorlar. Bütün hepsi temizlenip kanalizasyona aksın diye.